Şimdi After Effects'e geçelim kanka. İki tane videoyu çekip atıyorum. İki tane videoyu çektim, attım After Effects'e. Şimdi attığımda birinci videom dans, ikinci video building. Building'i çekelim, bir tane kompozisyon açalım. 1081 kompozisyon. Buradan final quality diyelim ve böyle final quality. Hatta bunu YouTube'a kesit olarak atacağım. O yüzden herkesten selamlarımı iletirim. Şimdi burada bir tane videom var. Burada da dans videom var. Dans videomun mesela önünden, kameranın önünden geçen biri var. Çünkü kardeş payında falan genelde kameranın önünden biri geçer. Böyle biri gelecek, geçecek. Şimdi burada sarı adama bir maske yapacağız kanka. Sarı adamın şuraya bir maske yapacağız. Hi YouTube demiş herkes. Burada istersek bakın After Effects'in içinde Pen Tool var. Bunları hep gösterdim. Pen Tool'la burayı maskeleyebilirsin. Ama ben genelde ne yapıyorum? Geliyorum. Şimdi burada adamın tam bu kadraja girdiği anda gelip şuradan size de göstermek açısından Ctrl Shift D yapıyorum. Bu da ne demek? Split Layer. Split Layer'a tıkladığında burayı kesmiş oluyorsun. Burayı kestikten sonra da sağ tıkla, ismine de ki şurada rotoskop. İsmi farklı olsun ki anlayabil. Sesler olmasa da olur. Buradan geldik. Rotoskop ekranına sağ tıkladık. Precompose, Move All Attributes dedin. Buradan da Rotoscope Comp 1. Aa, böyle bir, özür dilerim. Böyle bir rotoskop şey yaptım. Yani precompose yaptım. Bunu niye yapıyoruz? Şuradan Roto Brush Tool'u kullanacağız ya. Üzerine iki kere tıkladığımda Roto Brush Tool'u al. Heh. Roto Brush Tool'la bak diyor ki frame rate uymadı diyor. Ha bak, bu güzel bir sorun. Şimdi bak, bu sorunu nasıl çözeriz? Bu sorun Rotobrush'ta en çok yaşanan sorun. Adamlar diyor ki ben Rotobrush yapıyorum, FPS hatası alıyorum. O niye oluyor biliyor musun? Building diye bir precompose'umuz var ya, yani normal kompozisyonumuz var. Buna bakıyorsun, Reveal and Project diyorsun. Burada diyor ki sana bu kompozisyon 30 FPS. Bak sol üstte yazar. Bu kompozisyon 30 FPS. Rotoskop var ya mesela, bu kompozisyona da geliyorsun, Reveal, Reveal Source Project. Bunu da bu şekilde buluyoruz. Rotoskopumuz 23976. Şimdi bize rotoskop diyor ki 30 FPS bir görüntüm varsa 30 FPS bir videonun üzerine yapabilirim. Yani kompozisyondaki her şeyin FPS aynı olması lazım. Bunu da hile olarak şöyle yapabilirsin. Biz burada precompose yaptık ya. Bu kompozisyonu gelip buradan sağ tıklayıp buradan 30 FPS yapabilirsin. Veya tam tersi building yazıyor ya, normal ilk kompozisyonumuz. Bunun kompozisyonu direkt 23976 yaparsın. Yani ikisinden birini değiştirir, diğerini adapte edersin. Tamam mı? Şimdi burada geliyoruz. Şimdi buna Roto Brush'la üzerine iki kere tıkladığımda bakın böyle Hah, burası geldi. Buradan gelip bak şimdi yaptığımda hiçbir sorun bırakmadı. Bak direkt rotobrush'ımızı yaptı. Şimdi rotobrush'ı yaparken ilk önce burayı rotobrush'layalım. Heh, bak burayı buldu hep. Alt tuşuna basılı tutarak rotobrush işlemini yapıyorum. Rotobrush işleminde YouTube'a rotoskop yazarsanız bulabilirsiniz. Kankilerim, kankitolarım. Heh. Bak böyle rotobrush işlemiyle bak bunu yaptım. İleri gidiyorum. Bak kendisi otomatik buluyor. Bak kendisi otomatik. Hiç maskelemeyle falan uğraşmadım. Gördün mü? Bunu da böyle alttan böyle aldık. Aynen. Bu kadar bak. Pembe olarak aldı. Geri dönüyorum. Geri geri geri. Bir arkada hemen bunu düzeltiyorum. Bir frame'i. Düzelt. Alt tuşuna basılı tutarak düzelttim. Rotobrush işlemi efsane bir işlemdir. Kesinlikle öğrenmeniz gereken bir işlemdir kankiler. Alt tuşuna basılı tutuyorum. Burayı da düzelttim. Burayı da düzelttim. Bak bu kompozisyonun diğer geri kalanını almadık. Her tarafı aldık. Düzelt düzelt. Yani asıl amaç buradaki maskeliyorsun. Adamı maskeliyorsun. Adam geçtikten sonra şimdi biraz önce yapacağımız işlemi göreceğiz. Yani çok önemli değil. Rastgele at. Zaten aynı FPS değil, aynı FPS olması gerekiyordu. Bunu da geri döndük. Ha, burayı da kompozisyon yaptık mı? Tamam, güzel. Rastgele boyadık. Şimdi kapatıyorum. Bak ne yaptım biliyor musun? Bak geldim. Bak arkasını kompozisyon yaptı. Hemen tamam. Burası benim için okey dedim. Freeze dedim. Freeze dediğinde de donduruyor. Hah. Bak burayı kompozisyonumuzu ayarladık. Freeze dedik. Donduruyoruz. Böyle bak. Şurayı rotoskop yaptık. Bu kardeş payındaki efektin aynısı olacak. Kapattım. Bak kapattım. Artık bak böyle bir geçiş var. Hah. Bak orayı kapatırız. Hiç sorun değil. Bak böyle yaptık. Şimdi burada kötü olmuş burası, anladın mı? Bunun sonradan düzeltme şansımız var. Freeze yaptık ya, artık istediğim gibi mesela feather efekti verdim. Feather efekti. Burası yumuşak geçişli oldu. İstersen daha fazla da verebilirsin. Yakına geldiğinde anlarsın. Heh. Şuradan feather'ı artırdım mesela. Bak daha yumuşak geçişli oldu. Bak böyle yumuşak geçişli. Buradan Shift Edge ile aldığı alanı daha da uzatabilirsin ama şu anlık gerek yok. Altına geliyoruz. Hemen buraya geldik. Hop. Hop dedik. Burası sorunlu olduğu için sildik. Hah, burayı da kapat. Ne oldu? Bak bu video oldu ya. Bu videonun önüne hah, bak böyle geçiş yaptık. Kardeş payında bir de yeşil perde kullanıyordu. Onlar için daha... Ya aslında çok kolay geçişler ya. Sadece planlı çekilmesi lazım. Böyle video bularak olmuyor kanka. Tam ekran yap. Burayı da fit yap.
Evet bak böyle. Adam geliyor. Hah bak böyle oluyor. Kardeş payındaki işte işler güçlerdeki geçiş efektini böyle yapabilirsin. Aslında çok basittir. Niye? Çünkü rotoskopun şurada bak 2.0'ı vardır. Üstüne iki kere tıkla mesela. Böyle Rotobrush Tool'a tıkla. Üzerine iki kere tıkla. Bak burada 2.0 var. Freeze'i kaldırınca burada değiştirirsin. 1.0 CC 2020'ye kadar olan versiyondu. Bu 2.0'da artık bizim 2021'de kullandığımız efsane bir güncelleme. O yüzden böyle bir seçenekle yapmış olduk kankilerim, kankitolarım. Umarım şey anlamışsınızdır. <laughs>